Yusufeli Barajı'nda su yükseliyor. Eski yerleşim yerleri de yavaş yavaş su altında kalıyor. 153 yıllık tarihinde 7. kez taşınan ilçelerinin suya gömüldüğüne tanıklık edenler tabii duygusal anlar yaşıyor.
Orada geçti ömrümüz. İş yerimiz gitti, evimiz gitti.
Allah üzüldük tabii ki, eski halinden artık bir şey kalmamış yani. Yeni hali de güzel ama eski hali daha iyiydi.
Yollar, caddeler, sokaklar hepsi teker teker suyun içinde kaldı. Yusufeli'nde yaşayanlar son kez ilçelerine baktı. Artvin Yusufeli Barajı'nda 22 Kasım'dan bu yana 183 milyon metreküpü aşkın su depolandı. Karayla bağlantısı kesilen eski yerleşim yeri ise yavaş yavaş suya gömülmeye başladı. 153 yıllık tarihinde 7. kez taşınan ilçede birçok kişi yaşadıkları yerin suya gömüldüğü anlara tanıklık ediyor.
Şuradaki ev benim, orada yaşadım. Ötekinde yaşadım. Suyun altına kalan anılarımızı, yaşamlarımızı, evlerimizi, geçmiş hayatımıza bakıyoruz daha doğrusu.
Kent dışından suya gömülen bölgeyi görmeye gelenler doğup büyüdükleri yeri izlerken duygusal anlar yaşıyor.
Üzülüyoruz. Gerçekten yani bu çok üzücü bir durum. Yapacak bir şey yok artık.
Geçmişimizi seyrediyoruz. Sular altında kalan 55 senelik evimizi, bahçemizi seyrediyoruz.